Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçiler, İbrahim Halebi Hazretlerinin Halebî Sağîr eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Elimdeki PDF güzel olmadığı için kitaptan fotoğraf çektim. Biraz da onu da iyi çekemem. İnşallah bir dahaki ders daha güzel bir her yapacağımız ders güzel bir ibaresinden. Evet. Bundan önceki dersimizde namazın kitap, sünnet ve icmadan delillerini okumuştuk. Devam ediyoruz namazın şartlarından. Ve i'lem. Sonra bil ki yani ba'de ma alimte fardiyet salati. Namazın farziyetinden sonra bi enneli salati. Muhakkak ki namaz için vardır. Şeraita şartlar vardır kablehe. Yani bu namazın farz olmasından önce şartları vardır namazın farziyetine götüren. Şart neymiş? Şeraita neymiş kıymetler? Cem'u şeritatin. Şeritatinin cemisi mana şartı, şart manası. Şartları var. Vel muradu bihi burada namazların yani namazdan önceki şartlardan murat nedir? Ma o şeydir. La tasihhu salatu namaz sahih olmaz illa bir takdim. Ancak şartlar takdim ettiği zaman da öne geçtiği zaman, ne üzere öne geçtiği zaman da aleyha bu namaz üzerine öne geçtiği zaman. Yani bu şartlar yerine bu zamanda namaza başlanmış, namazda şart olmuş olur. Kavluhu kableha, kableha kavlini sıfatun bir sıfattır. Yani şeraita şartlar vardır. Öyle şartlar ki kableha kendi namazdan önce şartlar vardır. Muvaddihatun açıklayıcıdır. Açıklayıcı şartlar. Mübeyyinetün beyan edici değil mana şartı, şartın manasını beyan edici. Peki kableha şartın manasını beyan etmiş olur. Ondan sonrası beyan. Evet ve faraida ve farzları da vardır bunun. Namazdan önce farzlar var. Cem'u faridatin, faridatin kelimesinin bir manel fardı, farz manası. Vel muradu bihi huna. Peki buradaki farzdan murat nedir? Ma ol şeydir ki la sıhhate lis salati, namaz için sıhhat yoktur. Unihi onsuz. Bunlar olmaksızın, bu şeyler olmaksızın namazın sıhhati mümkün olmuyor. Neyin dışında? Ve şeraiti şartların dışında vel erkani rukunların dışında. Evet. Ve erkanen Yani namazın, şuraya bir daha alalım. Namazın şartlarının ve erkanlarının dışında bunlar. Onlara da girecek. Daha ve erkanen rükunları da vardır. Cem'u ruknin, ruknun cemisidir bu kelimede. Vel muradu bihi huna. Burada rükünden murat nedir? Ma o şeydir ki yekünü cüz'en, yekünü oluyor bu rükün. Ne oluyor? Cüz'en bir parça oluyor. Mines salati, namazdan bir parça oluyor. Daha ve vacibatin, vacipleri de vardır. Cem'u vacibin, vacibin cemisidir. Vel muradu bihi huna. Burada vacipten kasıt nedir? Ma o şeydir ki la tefsudu salatu, namaz fasit olmuyor terkiyi terkiyle. Yani vaciplerden birini terk edince namaz fasit olmuyor. Bel bilakis tarakehu sehven. Şayet onu bir kimse sehven, yani hataen vaciplerden birini terk etse yecibu sehvi. Ne olur? Ona sehiv secdesi, yani hata secdesi lazım olur. Ve in tarakehu amden. Şayet bu namazda vacip olan şeylerden birini kasıtlı olarak terk ederse tesihhu salatu, namazı ne olur? Sahih olur. Yani namazı tamamlanmış olur ama ma'an noksani. Noksanla beraber tecibu iadetuha. O zaman o namazı iade etmek gerekir. Yani şöyle, vacibi terk ettiği için tabii biz daha önceden kendi ilmihal bilgilerimizden neyi biliyoruz genel olarak? Namazdaki vaciplerden birini kasıtlı olarak terk etse ne gerek, namazı olmuyor, yeniden kılması gerekiyor diyorduk. Burada da aslında aynı şeyi söylüyor. Yani kurtarmıyor diyor. Kerahatle de kabul olmuyor. Noksan, namaz noksan kalıp tecibu iadetühen, namazı iade etmesi gerekiyor. Ve in lem yu'idha, eğer namazını iade etmezse, yani kasıtlı olarak vaciplerden birini terk edip namazını iade etmezse yekûnu fasikan ve âthiman. Fasık ve günahkar olur. Daha ve sünnenen sünnetleri var. Cem'u sünnetin, bu da nedir? Sünnet kelimesi cemisidir. Vel muradu biha ha huna. Burada sünnetten kasıt nedir? Ma ol şeydir ki yusabu bi fi'lihi, onu yapmak ile bir sevap geliyor. Nerede? Fi salati, namazda. Namazda o sünnetleri yerine getirmekle bir sevap elde ediliyor. Ve in tarakehu, eğer bunlardan birini terk ederse tekûnu salatu, namazı olur mekruheten, mekruh olur ama kerahate tenzihin. Tenzihen mekruh olur. Yani helale yakın bir mekruh. Ve tahrimen mekruh vardı, o da harama yakın. Ve la yecibu sucudu sehvi. Yani bir kimse namazdaki bir sünnet olan fiili terk ettiği zaman da, sünnet olan bir işi terk ettiği zaman da ne olmuyor? Ona sehiv secdesi gerekmiyor. Terki sehven, yanlışlıkla terk etmek. Evet, kasıtlı olarak da terk etmek. Daha ve adaben, edepler vardır. Cemu edebin, edebin cemisidir. Ve dune rütbeti sünneti. Edep ne değildi? Ve dune rütbeti sünnet. Sünnetin rütbesinden biraz daha aşağıdadır edepler.
Fela kerahete fi terkihi, terkinde bir kerahat yoktur. Ve kerahiyeten ve namazda kerih, yani kerih olan şeyler vardır. Bir tahfifil ya'i, ya'nın kerahiyeten değil de kerahiyeten şeklinde şeddesiz. Vel muradu biha, burada kerahetten murat nedir? Ma ol bir şeydir ki yatadammenu terke sünneti, sünneti terk etmeyi de ne yapar? Tazammum eder, içine alır. Ve kerahatü tenzihi, o da nedir? Tenzihen mekruhtur. Kerih olan şeyler sünnetleri terk etmek. Ev ya da terkü vacibin, bir vacibi terk etmektir. Ve kerahatu tahrimi, o da tahrimen mekruhtur. Daha ve menahiye, nehyedilmiş şeyler de vardır. Nerede? Fiha, o namazda diyecek. Cem'u menhiyyin, menhiyin cemisi, yani bunların tamamı fi salati fiha diye, yani fi salati diye bağlamış olacak. Menhiyyinin cemisidir. Ve mahallün nehi, nehi yani yasaklanmış olan şeylerin yapılmış olduğu yer manası. Vel muradu biha, buradaki nehiden murat ne ve menahiyeden murat nedir? Ma yufsidu salate, namazı bozan şeylerdir. Nerede vardır bunlar? Fiha, namazda. Yani geriye dönüp bakarsak ne dedik? Farzlar vardır, vacipler vardır, sünnetler vardır, edepler vardır, mekruhlar vardır ve nehyedilmiş şeyler vardır. Nerede? Fiha, bu namazda, yani o geride okuduğu kablehe dedi ya mübeyyinetün, bir de beyan edicidir diye beyan etmiş oldu. Yani fis salati, namazda. Peki. Emme şaraitu, şartlara gelince. Dedik ya şartlar var. Ve emme şaraitu, namazdaki şartlara gelince. Yani elleti kablehe. Elleti olmuş ki kablehe, namazdan önce olan şartlar. Öyle şartlar ki el mucma'u aleyhe, kendisi üzerine icma edilmiş olan şartlar. Ve sittetün, bunlar nedir? 6 tanedir. Bir, taharetu minel hades. Hadesten taharet. Hades ne demekmiş? Görünmeyen pislikler değil mi kıymetliler? Yani ma yuci gusle, guslü gerektiren şeyler. Ma o şey ki yuci gusle, guslü gerektiriyor. Evil vudu'e veya abdesti gerektiren pislikler. Ama görünmüyor tabii. Ve yusemme necasetel hukmiyete. Görünen bir necaset olmadığı için necaseti hükmü diye isimlendirilmiş. Hadesten taharet. Bir insanın abdest olduğu, abdestinin olmadığı veya guslünün olmadığı belli olmaz. Göz görülen bir şey değildir. Bir necasettir. Ve taharetu, taharet neyden? Minen necaseti, necasetten öne necaset ki el hakikiyeti. Hakiki necasetten taharet vardır. Daha ve setrul avreti, setrul avret. Şimdi ne oldu? Birincisi taharetu minel hades.
Taharetü minen necase 2 oldu. Setrul avret, yani avret yerini örtmek, onları açacak tabii ki 3 oldu. İstikbalül kıbleti, kıbleye yönelmek, daha vel vaktu vakit ve niyetü niyet. Yani bunlar ne oluyor kıymetliler? Namazdan önceki şartlar dedi ya. Bunlara biz ilmihal dilinde ne diyoruz? Namazın dışındaki farzlar. Peki. Emme taharetü, taharete gelince minel hadesi, hadesten taharete gelince nedir? Emma'nın haberine fa'nın duhulü nedir kıymetler? Vaciptir. Burada fa geldiği için emma'nın haberi olduğunu anlıyoruz. Hadesten taharet nedir? Fel itisalu. Gusletmektir. Neyden? Minel cenabeti, cenabetlikten. Semmet taharetel kübra. Cenabetlikten gusletmeye ne deniyor? Taharetül kübra. Ve mucibuhu, bunun gerektirildiği şey nedir? Bunun mucibi el hadesül kübra. Ekber. Hadesül ekber deniyor bunu. Hades. Cenabet olmak. Vel vudu'u ve abdest almak. Nedir yani taharet? Hadesten taharet nedir? Gusüldür. Daha vel vudu abdesttir. Bu yusemmet, bu da isimleri ne diye? Et taharete suğra. Taharet diye isim. Ve mucibuhu, bunun mucibi, bunun karşısındaki gerekliliği nedir? El hadesül esgar. Hades. Evet. Ne zaman da abdest gerekir ama? İnde vücudil mai, bulunduğu zaman da daha su bulunması da yetmiyor. Sadece su. Vel kudreti, kudret de yani o suyu kullanabilecek kudrette bulunduğu zaman da. Tabi bunları ileride açacağız. Yani mal kudreti, kudreti olduğu zaman da üzerine aleyhi o suyu kullanma üzerine. Yani alestimalihi, o suyu kullanmak, istimal kullanmak demek. Kullanmak üzere gücü bulunduğu zaman da neye? Neyi? İl igtisali evil vudu'i. De veya abdestte kullanacak o suyu güç bulunduğu zaman. O zaman abdest gerekir. Var. Suyun olması yetmiyor. Bir de o suyu kullanacak kuvvet lazım. Yani kuvvet deyince sadece o suyu kaldırıp işte abdest alma kuvveti değil. Mesela yani ne olabilir? Çok çok pahalı olabilir. Haddinden fazla bir yerdesindir. Çok uçuk fiyat koymuştur. Senin onunla abdest alacak, kullanacak parayı versen bu sefer elinde hiçbir şey kalmayacak. Aç kalacaksın. Mahrumiyet düşün. Veya işte diyelim ki tasavvur edelim yani. Bir su var. Suyun vahşi hayvanlar var. Oradan abdest almaya kalksan seni parçalayacaklar. Bakın bu veya bir su var. Su kuyuda, kuyudan almaya güç yetmiyor. Kovan yok. Ne olur? O zaman kudretin olmamış olur. Ve inde ademihima. Bunların ikisi olmadığı zaman. Yani ademi ma'i vel kudreti. Kudreti de yok. Su da yok. Ev ademi ahadime veya ikisinden biri yok. Yani su var, kullanmaya gücü yok. Kullanmaya gücü var, su yok. O zaman taharetül vacibetü, Bu vacip olan taharet, temizlik nedir? Hiyo et teyemmüm. O zaman da teyemmüm alınır. Ve liküllin minhuma, bunlardan her biri için. Yani likülli vahidin, her biri için neyden olan minel igtisali vel vudu'i. Abdestten ve gusülden her biri için teyemmüm alınabilir. Peki. Faraidun ve sünenun ve adabun ve menahin leyse lil gusli ve la lil vudu'i vacibun. Şimdi burayı da bitireceğiz arkadaşlar. Faraidu farzlar, farzları vardır ve sünenün sünnetleri vardır ve adabun adapları vardır ve menahin yapılmaması gereken nehyedilenleri vardır. Ve leyse yoktur lil gusli gusül için daha ve la lil vudu'i abdest için yoktur ne vacibun vacip olan bir şey yoktur. Yani guslün vacibi veya abdestin vacibi diye bir kavram yoktur. Velida işte bundan ötürü lem yezkurhu ne yapmadı? Müellif Hazretleri bunlardan yani namaz, abdestin veya guslün vaciplerinden bahsetmedi. Çünkü yok. Yani dersek ki yani bu ibarede tamam farzı söyledi, adabı söyledi, menahiyi söyledi. Vacip yok, vacibi yok kıymetliler bunların. Evet, burada kalmış oldu. Velhamdülillah Rabbil Alemin. Fatiha.